Meditera Tıbbi Malzeme Teknik Görünüm. Merhaba, Meditera hissesi Cuma günü %2,6 düşüşle 32,24 liradan kapandı. Son iki haftada %9,21'lik bir yükseliş yapmış olsa da şu an kritik bir eşikte. Hisse geniş bir düşüş trendinin üst sınırında dolanıyor. Eğer 33,05 lirayı geçemezse kısa vadede %8,69'luk bir gerileme riski var. Teknik sinyaller karışık, hareketli ortalamalar iyimser, 7 günlük 32,01 ve 35 günlük 29,84 ortalamaların üzerinde. Bu kısa vadede al sinyali veriyor. Ama RSI göstergesi 75 seviyesinde, yani aşırı alım bölgesine çok yakın. Bu dikkatli olmayı gerektiriyor. 10 Temmuz'da oluşan tepe noktası sinyali sonrası düşüş başladı. Destek ve dirençler, ilk destek 31,98 lira, hacimli bölge, ilk direnç 32,54 lira, stop loss önerisi 30,79 lira, mevcut fiyattan %4,49 aşağı. Pazartesi günü için beklenen açılış 32,38 lira civarı, gün içi dalgalanma 31,52 ile 32,96 arası, %4,59 bandı. Kısacası, kısa vadeli ortalamalar al sinyali verse de riskinin yüksekliği ve 33,05 direnci risk oluşturuyor. 31,98 desteği kırılmazsa kısa vade için fırsat olabilir. Ama 33,05 üstü kapanış olmadan temkinli davranmakta fayda var. Günlük %5'e yakın hareketlilik de dikkatli takip gerektiriyor.